Telefon hazırmış. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Aleykümselam hocam. Benim bir sorum olacaktı hocam.
Buyurun kardeşim.
Ee, benim eşim öleli çok oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ee, ondan sonra Antakya'dan biriyle tanıştım.
Hı hı.
Ee, onunla aramızda gönül bağımız vardı. O Antakya'da depremde kayboldu.
Evet.
Ee, şeysi ortada yok.
Hı hı.
Ee, kendisi ortada yok. Öbür dünyaya gittiğimde ben eski eşimle mi yoksa sevdiğim insanla mı olurum? Onu soracaktım size.
Evet, ahiret hayatının cennette devam edeceğini biliyor. Ahiret hayatında da dünya hayatı gibi evliliklerin, akrabalıkların devam edeceğini biliyoruz. Aile hayatı olacak. Cennette e, bir kadın ya da erkek birden fazla eşle evlenmiş, işte biri ölmüş, birinden ayrılmış ise her ikisi de cennete girmek şartıyla kendilerine bırakılacak diye biliyoruz. Yani kişi orada istemediği bir durumla karşı karşıya kalmayacak. Gönlünden ne geçiyorsa o olacak. İstediğiyle, istediği eşiyle evlenmiş olacak. Dolayısıyla ya da e, ne istiyorsa evlenmek istemiyor diyelim ki o eşiyle, ondan razı değil. Orada evlenmeyecek eşler birbirinden razı değilse. Bundan dolayı da Cenab-ı Hak oranın e, inşallah girmeyi nasip eylesin. Oraya girdikten sonra zaten gönlünüzün istediği olacak. Oraya girmek için, cennete girmek için hazırlanmak lazım. Peygamber Efendimiz'e gelip sordu bir tanesi, dedi ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman? Kıyamette neler olacak? Sen kıyamete ne hazırladın? Bizim vazifemiz cennete hazırlanmak. Oraya girdikten sonra orası kolay. Diğer konular kolay inşallah kardeşim. Rabbim insanları e, cennete layık amel işlemeyi nasip eylesin. E, iş, işleriniz rast gelsin inşallah.
Amin hocam.
Dünya ve ahirette size saadet diliyoruz. E, iki cihanda aziz olasınız. Rabbim muradınızı versin. E, eğer vefat ettiyse rahmet diliyoruz Rabbimizden e, o kardeşimize. Yaşıyorsa da inşallah buluşursunuz, evlenirsiniz diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
İnş- İnşallah. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Diğer bir telefonumuz var. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar diliyorum hocam.
Ağrı'ya selam. Buyurun efendim.
Ee, şey hocam benim bir sorum olacaktı da.
Dinliyorum.
Şimdi e, benim ablam şu an beş kız çocuğu var.
Evet.
E, tüplerini de bağlatmış.
Hı hı.
Beşinci sezeryan doğmuş. Ee, şimdi e, tüp bebek e, yapmak istiyor ve cinsiyet belirlemek istiyorlar kendileri. Hani erkek olsun diye. Acaba bunun bir günahı var mıdır?
Tüp bebek şöyle caiz olabilir. Annesi babası belli olacak. Kadın kendisi anne olacak, taşıyıcı anne kendisi olacak.
Hı hı.
Başkasından herhangi bir şey almayacaklar. E, harama tevessül etmeyecekler. İşte faizle kredi çekmeyecek. Böyle bir imkan insan çocukları olmayanlar için özellikle yeni bir imkan doğdu. Burada da helal haram meselesinde imtihan bitmez. Bu imtihanı harama tevessül etmeyecek şekilde e, yürütmeye çalışacak. Cinsiyet belirleme imkanı varsa ve bu e, kanunen, tıbben e, müsaade varsa buna, bu bazen şöyle oluyor, üç beş tane e, dünyaya gelecek şekilde oluyor. Diğerlerini itlaf ediyorlar, öldürüyorlar ya da başka şekilde yok ediyorlar. Bu tür günahlara girmeyecekse olabilir.
Hı. Tamam. Tamam hocam, teşekkür ederim.
Allah hayırlı evlatlar nasip eylesin. Evet, sağ olun kardeşim.
Teşekkürler. İyi yayınlar, yayınlar diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.